Bir dakika dursana, bir şey soracağım.
Ne oluyor ya?
Ya kardeşim dur bir dakika.
Ne oldu, hayırdır?
Bir dakika dur, bekle.
Delikanlı. Bir adres arıyoruz da. Yardımcı olabilir misin?
Yabancısıyım abi, kusura bakma.
Bir baksaydın yüzümüze.
Sizi utandırdım galiba. Cevap vermek zorunda değilsiniz. Ama bana sorarsanız uzun zamandır kimseyle konuşmadığım kadar sizinle konuşup dertleştim. Ben de hep iyi bir izlenim bıraktınız. Hani nasıl desem, bu zamanda insan kolay kolay kimseye arkasını dönemiyor.
Size o güveni verebildiysem ne mutlu bana. Gonca Hanım, bizim bir anneye ihtiyacımız var. Sizin gibi sevgi dolu birine. Umarım haddimi aşmıyorumdur ama ben birlikte, yani ailemle hep birlikte iyi geçineceğimize inanıyorum.
Ben hep kalabalık bir ailem olsun istemiştim. Bir çocuğum var. Sağ olsun hiç üzmedi beni. Ama saadeti kısa sürdü. Bastı gitti yurt dışına. Kızım mutlu olsun diye yalnızlığı kabullendim. Ama sizin evin kalabalığını görünce burnumun direği sızladı.
Gonca Hanım, ailemin bir parçası olur musunuz? Benimle evlenir misiniz?
Delikanlı bayağı heyecanlı çocuklar değil mi? <laughs>
Git işine ya, akşam akşam.
Şş, nereye? Bir şey konuşuyoruz değil mi?
Hiçbir yere bırakmıyoruz seni Tekin.
Adımı nereden biliyorsun benim?
Ben kimim biliyor musun?
Hayır.
Adım Muzaffer. Tanıdık geldi mi? Senin yüzünden bugün çuvalla para kaybettim ben. Polis peşimde. Herkes kaç dedi. Ortadan kaybol dedi. Ben olmaz dedim. Ben bana atılan kazığı unutmam. O kazığı aynen iade ederim.
Abi bir...
Ben bugün çok büyük kaybettim delikanlı. Şimdi acısını senden çıkaracağım.
Abi dur!
Tamam kesin. Bak şuna yaşıyor mu?
Abi nabız yok.
Ulan amma cansız çıktı bu da ha. Öldüyse öldü, ne yapalım? Yürüyün hadi.
Affedersiniz. Biraz hızlı oldu sanırım. Kusura bakmayın. Ben acele ettim galiba.
Evet. Sizinle evlenirim Hüsnü Bey.
Şahsı olay yerinden aldık. 20 yaşlarında erkek. İç kanama yoğun. Kan grubu bilinmiyor. Nabız düşüyor. Tomografi hazır olsun. Kan bankasını arayın.
Darp edilen şahsın eşyaları bulundu. Kimlik bilgilerini geçiyorum. Tüm asayiş birimlerinin dikkatine. Tekin Çoban. 96 İstanbul. Baba adı Hüsnü. Ana adı Suat.
Teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Estağfurullah.
Şahsın durumu ağır. Hastaneye yetiştirmeye çalışıyorlar. Bilgilerini tekrar ediyorum. Tekin Çoban. 96 İstanbul. Baba adı Hüsnü.
Tekin.
Ana adı Suat.
Tekin. Tekin!
Ne oluyor Hüsnü Bey?
Tekin bu, Tekin. Tekin bu. Tekin, Tekin, Tekin.
Tekin Çoban mı dedi o?
Baba adı Hüsnü.
Ver şunu.
Bu başkomiserin oğlu değil miydi?
Deme ya.
Durumu ağır ne demek lan? Ne oluyor lan orada? Şş, ne olmuş çocuğa lan? Adam gibi konuşsanıza. Kodun ne senin? Ara beni. Hemen beni ara. 45-42'yi ara. Neredesiniz lan? Cevap versenize.
Haberi olmuş Hüsnü abinin.
Bizimkiler ne durumda peki?
Hastaneye geçiyorlar.
Ne öğrenebildiniz?
Durumu ağır diye anons geçiliyor her yerden.
Kan grubu bilinmiyordu, A pozitif bilgisini geçtik.
Allah'ım ya Rabbim ne olur yardım et.
Olaya ilk giden ekip ne biliyorlar, ne görmüşler? Hemen konuşturuyorsunuz beni, hadi çabuk.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Eve kim gitti peki?
Baba, Ali yolda. Konuştuk. Eve geçti hemen.
Sen?
Ben hastaneye geçeceğim.
Beraber çıkalım hadi. Ah be çocuk, ah be ah.
Ben de çocukları bırakacak yer bulayım geleceğim. Haber ver Zeliş.
Tamam teyze.
Ya, tamam tamam.
teyze,
Abi bak, bir şey oldu da söylemiyorsan.
Ya oğlum yok tamam hadi atla sen. Yok bir şey.
Ya tamam. Babam
Ya yolda söyledim. Ablam Pınar'la paslaş tamam mı? Çocukları O alır.
tamam.
Hadi. Bin.
Pınar, tamam. Pınar'ı arayayım.
Tamam Pınar'ı ara sen.
Ay. Ay. Allah'ım sen yardım et yarabbim.
Teyze ne oluyor? Nereye gidiyor ablamlar?
Gel buraya gel.
Dikkat.
Hadi.
Tekin? Tekin mi o? Sen buna bak canım. Hocaya haber ver çabuk çabuk. Çabuk hocaya haber ver. Tekin ne oldu sana böyle? Hocam.
10 cc daha adrenalin.
Hocam daha yeni verilmiş.
Tomografiye alalım hemen. Ameliyathane hazır mı? Hadi hadi çabuk.
Tamam tamam. Hocam nabzı düşüyor.
Tamam hadi çabuk çabuk. Acele edin.
Gelmiş mi? Burada mı?
Usta, usta.
Almışlar müdahaleyi abi.
Sakin ol,
Tekin.
Yetiştirdiler abi.
Tekin aslanım. Tekin! Tekin'im. Aslanım. Tekin.
Hocam nasıl durumu?
Müsaade edin lütfen.
Hocam nasıl durumu?
Şimdi değil, şimdi değil. Lütfen.
Tekin'im.
Usta.
Tekin'im aslanım, duyuyor musun beni?
Çekilin, açın yolu.
Usta.
Baba vakit yok ne olur.
Tekin.
Şş. Usta, usta. Şş, gel şuraya oturalım. Bak uğraşıyorlar. Bak yetiştirdiler.
Hüsnü Bey, iyi misiniz?
Gördün mü? Ne hale getirmişler oğlumu, gördün mü?
Halledecekler, dur ya dur.
Yüzü gözü kapanmış. Vakit yok dedi. Neye vakit yok? Ne oldu? Bitti mi? Ne oldu?
Ya olur mu öyle şey? Acele ediyorlar.
Yapmayın böyle ne olur.
Gördün mü? Gördün mü? Benim oğlum ne hale gelmiş, gördün mü?
Tamam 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 tamam. Gel oturalım şöyle, gel gel. Hadi usta.